Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız.
Arkadaşlar birlikte
Oyunun adı gözü kapalı. Bunlardan bir tane, iki tane seçeceğiz ve onları toplayacağız.
Evet arkadaşlar.
Burada.
Bir saniye ben gösterebilir miyim tatlım? Bunların altlarında 30'a kadar rakamlar var arkadaşlar.
Evet şöyle.
Evet. Ben önce karıştırdım. Rastgele seçin dedim. Ama Şura bir iki harfin arkasındakini bildiğini fark edince dedim gözünüz kapalı seçeceksiniz kartlarınızı.
Hayır bir tane. Nisa da bakmıştı.
İkişer tane kart seçecekler gözleri kapalı. Çıkan rakamları önce ve doğru toplayan.
Anne önce olmasın ablam hep hızlı topluyor benden.
Hayır, geçen günde sen kazanmıştın. Biz arkadaşlar bunu bir kere oynadık.
Yok anne Nisa kazandı onda.
ben
Hayır, sen kazanmıştın. En son sen çok hızlı söyledin. Nisa yetişememişti.
G istiyorum.
Ama Nisa 3 tane.
Şiran'ın Ş'si, Gurbet'in G'si. Öğretmenlerimden.
Öğretmen aşkı ya Rabbim.
Çünkü ona bakmıştı.
Tamam mı? Hazır mıyız?
Anne bu arada diğerinde ablam kazanmıştı. Ablam 3 olmuştu. Ben 2 almıştım ya.
Ama belki sana çok kolay çıkacak. Hiç belli olmaz. Evet arkadaşlar. 3 olan...
İlk ben seçeyim. İlk ben.
Tamam bir dakika dur.
Hayır, üçümüz birlikte seçelim.
3 olan kazanacak. Aynı anda kartları çevirip aynı anda toplamaya başlayacaksınız. Çok kolay da çıkabilir, zor da çıkabilir. Şansına ne çıkarsa. Gözlerinizi kapatın. Şimdi seçin. Nisa gözünü tam kapat tatlım.
Kapattım.
Tam bakmıyorsun ama bak, bakmıyorsun
Seçtim.
Ha.
önce.
Seçtim. Açabilir miyim?
Seçtin, tamam, aç. Şimdi rakamlara bakıp toplayın bakalım. İlk 13.
13.
Bakayım. Çevir, göremedim.
Ay.
Evet arkadaşlar, 1-0 Şura öne geçti.
Çok basit çıktı.
Onları kaldırıyorsunuz.
Çok basit.
E çok güzel ama P
Sana da 18'de 5 çıkmış Nisa. Seninki de kolaydı.
13 yok 23'tü.
Evet, seninki de kolaydı. Hadi ikinciyi gözlerinizi kapatın bakalım.
Bir dakika.
Dur Nisa, kapat tam.
<laughs>
Seç Ayşe Şuracığım iki tane.
Seçtim.
Tamam, açın şimdi aynı anda.
Dur.
Dur bir Şura.
Tamam.
Şura bak.
22.
Hayır ama bunu saymıyorum. Şura sen baktın. Nisa sen de çok oyalanıyorsun.
Tamam anneciğim.
Evet.
O yüzden geri kapatıp karıştırın kartları. Haksızlık olmasın. Karıştır, karıştır, karıştır.
Bana çeyrek çıkmış arkadaşlar. Şunları iyi bir kere. Ben başlayabilir miyim? Aynı anda hızlı ama.
Evet.
Başla.
Gözlerinizi kapatın. İki tane seçin.
Bundan bir de şuraya geç.
Seçtim.
Tamam, seçtiniz. Şimdi gözlerinizi açın.
Aa ben 3 tane çözmüşüm.
23.
23. Evet.
20.
Ama Nisa bildi önce. Onu da kenara koy.
Yes.
1-1 oldunuz. Şimdi tekrar gözler kapansın. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Seçtim. Bakabilir miyim?
Bakmıyorsun, bekliyorsun. Nisa da seçtim diyene kadar.
Seçtim.
Tamam, açın.
40, 46,
40, 40, 40, 47, 47.
47. Evet arkadaşlar, Nisa sesi. Kızlar sessiz olun. Alya uyuyor.
Bizde
Alya uyuyor lütfen.
2-1.
Anne ne yapayım?
Şunu belki öbür turda sen kazanacaksın.
Evet, 2-1. Yani belli olmaz, çok kolaylar.
Ama anne bana zor çıkıyor biraz.
Ama ablana da aynısı çıktı tatlı.
Bana da.
Bak 21 ile 26 çıktı yani, çok kolay değil o da.
Aha bak bu.
Zihinden toplamak.
47.
Ablan söyledi zaten. Hadi şimdi gözlerinizi kapatın.
Bir dakika şuraya bir şey var.
Gözlerini kapat.
Anne dur.
Tamam Nis, dur açmıyorsun, bekliyorsun.
Çektim.
Nisa hadi acele et.
Yani.
Tamam.
Anne doğru mu tutuyorum?
Tamam. Evet şimdi bakın aynı anda.
Ay ters tuttum.
49.
49 mu bakalım? Evet.
Ya.
3-1.
Sana ne çıkmıştı?
Anne son bir tur daha oynayalım.
16'ya 7, 23'tü. Şura onu kafandan toplaman gerekti ama tatlım.
Anne hemen ablam söyledi ki nasıl toplayayım?
Ablan nasıl topladı bu kadar büyük rakamı?
Hangi rakamlar çıktı ki?
20 ile 29.
20 ile 29.
Ay çok basit ya.
Ama sana göre o da ona basit. Değişen bir şey yok tatlım.
Ya anne 5 olsa.
Al bak. 6 6 12.
Tamam 5 olsun hadi.
Tamamdır.
Çünkü ben daha bir tur kazanabildim.
Tamam. 3 birsiniz. Şimdi gözler kapansın. Seçin.
Ay.
İkiniz aynı anda seçin.
Seçilmiyor ki.
Kaç tane geldi?
3 tane geldi.
Benim
Ay tamam. Ay bakın anneciğim Nisa'ya çok kolay geldi. Gördüm ben ya.
6. 35. 6.
Dur 31 ise Şura'nınkini kabul ediyorum. Seninki gerçekten çok kolaydı. Evet 31.
Yes.
Nisa ama gerçekten seninki çok kolaydı. Ver. 2-3 oldu.
Yes.
Bravo Şura'cığım.
Ama kolay diye. Yoksa ben de 6 dedim.
Kolaydı.
Evet sen çok geç bile söyledin. Onu görür görmez 6 demen gerekiyordu aslında. Çünkü söyleyebilirdin.
Bak.
Birazcık geriye gidin anneciğim. Azıcık geriye gidin.
Ben seçtim.
Çekin önünüzdekileri. Nisa seç artık 2 tane. Seçtiniz mi? Açın. Bakın bakalım.
14.
Bakayım. Bakayım.
<laughs> 14 doğru geldi.
Evet 14.
Ama çok kolay geldi.
Evet ama senin 20 ile 27 de çok kolaydı.
Senin Nisa'nınkini toplayabilir miyim? Anne, evet ben toplayabilir miyim?
Şimdi 3-3 oldunuz. 3-3 oldunuz. Tamam mı?
40, 44, 44 çıkmış ablama.
Nisa şu öndekileri kapat anneciğim. Öndekileri kapat.
Bunlar şey.
Karıştırın lütfen. Gözünüz kapalı karıştırın biraz.
Anne Nisa bir tane aldı benden.
Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz anneciğim.
Tamam.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Seçin 2 tane.
Seçtim.
Sen de seç. Aç. Çabuk çabuk aç bak.
40.
Bakayım.
53 53.
Bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Evet 53.
4 4.
4-3 oldu. 4-3.
Nasıl ben 3'tüm?
3-3'tünüz anneciğim. 4-3 oldunuz.
Ha tamam.
43.
Bakayım. Evet.
Nasıl 43?
43.
19'la?
Hayır 24.
He, ben 4'ü gördüm.
Şimdi son tur bence.
Ablam kaç oldu?
Şimdi ben karıştırarak vereyim. 4 tane kalmış zaten. F sana, N sana.
Elma ver.
Bakmıyorsun Şura.
H.
V sana, H de sana. Çevirip aynı anda toplayın bakalım. Nisa toplarsa Nisa kazanacak. Şura.
23.
Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Evet arkadaşlar.
Benimki de 31'di.
23'e 31. O yüzden son tur olduğu için 4-4'sünüz.
Ama anne en çok ablam kazandı.
Ver bir dakika tatlım onu.
Şurada da 4 tane kaldı.
4-4'sünüz. Şimdi onlara gerek yok. Şunu şöyle bir güzel karıştırabilir misin benim için? Yavaş karıştırın. Rakamları görmeyecek şekilde.
Rakamlar. Ne yapalım? Tamam.
Görmeyecek şekilde.
Burada da var birkaç tane.
Onlara gerek yok tatlım. Son tur ya. Yerdekiler size yeter.
Tamam başlayalım.
Şimdi hayır.
Ama sefer de bakarak seçtik.
Gözlerinizi kapatın.
Tamam. Hazır mıyım? Hazırım.
Evet. Kapat gözlerini. Seç iki tane.
Anne. Nisa hızlan. Heh, seçtim.
Dur. Açın şimdi aynı anda. Önce toplayan kazanacak.
13.
Ama.
Yanlış Nisa.
Anne.
Yanlış.
6 ile 4.
40. 10 40.
Aha, bakayım.
Ya ama ya ben 9'da 4 yaptım.
40 şu ama <laughs> yapabilecek bir şey yok.
Ya 9'da 4 yaptım,
6.
Kazandım.
doğru da buldum ama yanlış yaptım.
6'yı 9 sanmıştım. Dikkat etmen gerekti.
Bir dahakine daha dikkatli yaparım.
Evet, bir dahakine sen kazanabilirsin.
Kazandım. Kazandım. Bir tur daha oynasak acaba?
Yoksa doğru 13'tü. Sen ters çevirince 6 oldu. 6 ile 4 çevirince.
Evet, 9'da 4, 13 ama rakamına baktım. 6 anneciğim, yalan mı söyleyeyim? Haksızlık olurdu.
Bu sefer ben kazandım.
Evet, bu sefer Şura kazandı.
Ama 3 olsaydı ben kazanacaktım.
Evet, 3 olsaydı da Nisa kazanacaktı.
Yani
Ama 3 de çok kısa sürdü tatlım. O yüzden açıkçası ben Şura'nın istemesi için değil de hani 3 gerçekten çok kısa oldu.
Hani 6 olsa. Evet.
O yüzden. Ama çok iyiydin. Tebrik ediyorum seni.
O da 4'e 5.
Biz bunları arkadaşlar biz böyle toplaya toplaya iyice pratik yaparız. Değil mi?
Evet.
son 9 ile 4 değil 6 ile 4 olsa 10 olacaktı, 9 ile 4 13 oluyor.
Evet ama işte yapacak bir şey yok. Ona dikkat etmen gerekiyordu. Nasıl sınavda diyoruz dikkat edin. Kodlamaları yanlış yapmayın. O yüzden
Kodlamada hep ben yanlış yapıyorum.
ondan dolayı işte bunda da dikkat etmen gerekiyordu. 6'nın işte 9'un 6 olduğunu fark etmen gerekiyordu olmadığını.
Yani okusaydım olurdu.
Evet, düzgün kendine doğru düzgün çevirseydin ama heyecandan tatlım. Yani heyecan olabiliyor.
Arkadaşlar bakın.
Son tur diye.
O yüzden son tur diye aynen. Ben bu kartları arkadaşlar Alya için almıştım. Hani bir tarafında renkler, bir tarafında sesler var. Hem onları öğretirim diye.
Arkalarında da böyle rakamlar.
Bir de aynı zamanda hayvan da var ve ekstradan İngilizceleri de yazıyor. Hatta bakın rakamların da İngilizceleri yazıyor. O da çok hoşuma gitmişti.
Arkadaşlar bakın burada 4'e 4.
Tek Alya için almıştım ama kızların da işine yaradı. En azından hala da yarayacak İngilizce'de.
Mesela bu ilk
Nisa sen 30'a kadar biliyordun değil mi İngilizceden?
Evet. Ben de.
Sen de öğrenmiş miydin? Senden haberim yok.
Hatta ben 100'e kadar da yapabilirim.
ben
Bence yapamazsın.
Evet. Yaparım.
Soracağım ama ben bilmediğim için doğru cevap verip vermeyeceğini bilmeyebilirim. Şimdi sorarım sormasına da.
Ama 100'ü bilmiyorum. 99 hatta.
99 kaç?
Onu... Bir dakika, 9 kaçtı?
Oh, sayman lazım.
99. Öyle bir şeydi herhalde. Neydi?
Sen biliyor musun Nisa 99'u? 99 mı?
<laughs> 99.
<laughs> Şimdi ben bilmediğim için yorum yapamıyorum. Ama arkadaşlar bizi izleyen varsa ve bunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazamıyorlar.
Yorumlara yazın.
Maalesef çocuk kanalı olduğumuz için yorum yapamıyoruz ama Instagram sayfamıza daki herhangi bir resmimizin altına yapabilirsiniz. Instagram sayfamızda yeri gelmişken söyleyelim. Minik Prensesler
20.
2020.
2020.
Evet, 2020 anneciğim, 2020 yılı olarak açmıştık.
21 değil miydi?
Oradaki herhangi bir resmimize yorum yapabilirsiniz. Doğru cevabı bilen varsa hem de Şura biliyorum dedi ama tamamen öğrenmiş olur.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Şuracığım?
Arkadaşlar size bir tane şunlardan bir tane soracağım.
Türkçe ise T.
Bakalım bilebilecek misiniz? Zor olacak biraz.
Ne T yok. Olmadı.
Onları görmediğiniz için bilmemeniz normal anneciğim.
Acaba kimler bunu toplayabilecek? 23 ile 25.
Sen topla bakayım.
Tamam.
Ben topladım.
48.
Bravo, aferin, bak oluyormuş değil mi?
Çünkü 5, 3 daha 8, 2, 2 daha da 4.
Evet, üst üste veya da yan yana koyduğunuz zaman toplamanız daha kolay olur.
Bunları da
Alt alta üst üste gibi toplamanız daha kolay olur. Tamam mı kızlar?
bir tanesinin altı, bir tanesinin üstü, bir tanesinin altı.
Eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
İnşallah siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Kartlar gerçekten benim çok hoşuma gitti.
Benim de.
Ben
Hem bebeklerin işine yarıyor hem çocukların işine
aynen. Hem Alya'ya yarayacak hem de kızlara matematikte zihinden toplamada işimize yarayacak.
Toplama. Veya da çıkartabiliriz.
Aa evet, ama çıkartmada doğru. Küçük olanı çıkartırsınız.
büyük olan. Aynen büyük
Küçük olanı
Evet, büyükten küçüğü
olanı
çıkartırsınız.
çıkartırız.
O şekilde de, bir dahaki oyunumuzda arkadaşlar bunu çıkartma işlemini yapalım.
olur.
Olur.
Bu da güzel olur. Bak ha, o da güzel olur. Tamam arkadaşlar.
Çünkü aynı toplama ve çıkarma.
Mesela bir bakarız 2 küçük
Evet. Çarpmayı, ikili basamakları çarpmayı Şura'ya öğretelim Nisa. Sen biliyorsun.
Ben iki
iki basamak.
İki basamaklı çarpmaları.
basamaklı değil sadece mesela 6 ile 5'i çarpabiliyorum.
Onları öğrendiğin zaman onda da kullanabiliriz. Ama bu sefer kağıt kalem lazım. Çünkü alt alta koyup çarpmanız lazım. Zihinden iki basamaklıları çarpamazsınız daha.
Arkadaşlar bu arada
İki basamaklılarla çarpamam evet
Zihinden çarpamazsın.
evet.
ama bir olsa 8 16 mesela.
Aynen 8'de 2 olmuş olsa.
Ama
Ama şey yapabiliriz o zaman da Nisa'cığım. Birden 10'a kadar olan rakamları koyup içinden rastgele seçe seçe yaparız.
16.
Onu da yapabiliriz o şekilde. İkili basamakları da ileride çekeriz, tamam mı?
Aslında ben iki basamaklı öğreneceğim. Eğer 2-3 gün sonra matematik 1 bitirecek, matematik 2'ye geçecek. Matematik 2'de de sürekli çarpma varmış. Ama birli demedi öğretmen. İki basamaklı çarpma olacak dedi.
Onlara vakti gelmiş olabilir anneciğim. Az çok onları biliyorsun, pekiştirirsin.
Onu da o şekilde yapalım. Tamam mı kızlar? Hadi vedalaşın bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.